Anne ya, benim canım çok sıkıldı.
Niye Öyküm ya? Ne güzel oturuyoruz anneciğim. Güzel güzel eğleniyoruz, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Sen de sürekli bir şeyler istiyorsun ama olmaz ki.
Çünkü Alican, Nurican bizimle dersin oynayalım.
Üf, Alican'la Pelinsu'yu evimde istemiyorum Öyküm. Nurican da yaramazlık yapıyor son zamanlarda.
Ama
Duramıyorsun ya. Ne güzel oturuyoruz bak, baban da var. Niye sıkıldı ki canın?
Ben istemiyorum onları ya. Etrafı dağıtıyorlar.
Bak evet, meyvelerin var, boyaların var. Ne güzel oynuyoruz onlarla, olmaz mı?
hayır.
Çağırmayalım, çağırmayalım.
Kesin abur cubur isterler onlar bir de, biliyor musun?
Evet bak.
Yo, istemem yer.
İsterler. Öyküm, lütfen çağırmayalım. Çağırdın mı yoksa?
Çağırdım.
Biliyordum zaten. Böyle diyorsan hep çağırmış oluyorsun. Seni seni. Kim kim gelecek? Kim gelecek?
Hmm. Bir tane.
Pelinsu Alican değil mi?
Hmm, peki.
Biliyordum zaten. Öyküm ya, of. Zil mi çalıyor? Zil çalıyor. Of, geldiler bile ya. Yürü kapıyı açalım. Yürü kapıyı açıyoruz. Yürü Öyküm. Aç kapıyı. Kim geldi acaba? İnşallah Pelinsu değildir. Hmm, Pelinsu.
Teyze, teyze,
Üf ya, of. Keşke önce sen gelmeseydin keşke.
Kedi. Kedi.
Pelinsu. Yaramazlık yapmak yok. Pelinsu. Yaramazlık yapmak yok. Bırak kediyi. Rahat bırak.
Kedim benim başım var.
Yok ya. O Öyküm'ün kedisi.
Ee,
Bak hii, ısırıyor ısırıyor, gördün mü? Seni hiç sevmiyor, gördün mü?
Geldim.
Çünkü sen yaramazlık yapıyorsun. Gel Pelinsu, Öyküm'le babası içeride. Peki ne isteyeceksin?
Apuçudu yer.
Ben biliyordum senin bir şey isteyeceğini. Öyküm diyor ki hiçbir şey istemez Pelinsu diyor. Ben hiç inanmıyorum.
Aa, evinin içi mi değiştirdiniz?
Evet, nasıl fark ettin?
Bu, burada da, burada, burada da, burada, burada da. Aa, bunu buraya değiştirmişsiniz.
Pelinsu, hemen nasıl fark ettin? Evet evet, nasıl fark ettin hemen seni seni. Çok fenasın çok.
Aa, ölçümü yeşil.
Meyvesi var. Meyvesinden mi yiyorsun? Hah, ye ye. Öyküm bunu hak etti, ye. Biliyordum zaten yiyeceğini. Seni seni. Neyse, en azından meyveye ama abur cubur kutusuna dokunmak yok. Sakladım ben onu.
Değil, sakladın.
Bulamayacaksın. Sakladım işte, bulamayacaksın. Birazdan Alican da gelecek.
Ayıcanı özledim ya, sürekli gelmiyor.
Sürekli sen geliyorsun çünkü Pelinsu. Bakalım birazdan gelir.
Annem
Öykümün abur cubur kutusuna dokunmak yok.
teyze,
Güzel güzel oynayın, evi dağıtmadan sonra gidin.
Seyyar teyze bir şey diyeceğim.
Söyle.
Bak abucu yayın neyi nerede?
Söylemeyeceğim. Benim adım Merve ise ben de o abur cuburları size vermeyeceğim.
Beş.
Vermeyeceğim.
Beş.
Hayır, Alican'a da sana da abur cubur yok. Onlar Öyküm'ün. Meyveden bir tane alabilirsin.
O zaman bu bir sürü kalem benim olsun.
O kalemler de senin olamaz Pelinsu. Ah, zil çalıyor. Alican da geldi galiba. Hadi gidelim.
Hoş geldin.
Alican.
Arayacağım.
Merhabalar, ne yapıyorsunuz?
Merhaba. Gözlerimiz yollarda kaldı. Öyküm'ün canı sıkılmış, sizi istemiş.
Özlediniz mi beni?
Hmm, çok çok sorma.
Pelinsu geldi mi?
Nerede?
Pelinsu da geldi. Abur cubur kutusunu istedi.
Hmm. Hmm.
Siz bence aranızda plan yapmışsınız. Ben anladım.
Yo. Yo.
Öyküm saf, anlamıyor ama benden kaçmaz. Abur cubur kutusunu size vermeyeceğim.
Ama Öyküm dedi abur cubur var dedi. O söyledi.
Öyküm, Öyküm çok fenasın Öyküm. Hayır, sizde abur, abur cubur yok size.
Tamam dedi. Aa Pelinsu ne yaptın? Ne haber?
Pelin, Pelin, Pelinsu Öyküm'ün mandalinalarını yedi.
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Gelir gelmez.
Hmm. Tamam, portakallarını ben mi yesem ki?
Bir tane portakal verebiliriz ama abur cubur yok.
Nasıl yok? Tamam. Olmasın bari. <laughs> Bir tane portakal yiyeyim bari. <laughs>
Bir tane portakal yiyebilirsin. Abur cubur yok. Abur cubur kutusunu sakladım. Bulamayacaksınız.
Sakladın mı?
Evet. Bulamayacaksınız.
Hmm. Öyküm nerede?
Öyküm yanımda.
Ha. Öykümcüm ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim Öyküm.
Ne oyun oynayacaksınız Öyküm?
Abur cubur yok mu?
Var.
Var mı?
Öyküm yok. Sakladım ben abur cubur kutusunu. Gidin odanızda oyun oynayın. Başka bir şey yok.
Tamam, biz odaya gidip oyun oynayalım o zaman.
Hadi.
<laughs> Öyküm.
Nerede?
Ben odaya gidelim. Odaya mı gideceğiz şimdi, anlamadım.
Evet hadi odaya gidin oyun oynuyorsunuz.
Ha öyle mi? Tamam.
Hadi.
Öyküm abur cubur kutusu nerede?
Öyküm, Alican ben sana ne diyorum Alican?
Yok ya, bir şey demedim ya.
Abur cubur kutusu falan yok. Odaya gidiyorsunuz.
Pelinsu odada mı?
Pelinsu odada evet sizi bekliyor.
Tamam.
O al, dağıtmamıştır inşallah.
Pelinsu'nun yanına gidelim. Hmm, bilmiyorum ki dağıtmış mıdır acaba?
Bilmiyorum.
Hmm.
Güzel güzel oynayacaksınız.
Tamam, yok, güzel güzel oynayacağız biz. Merak etme.
Hadi odada oynayın. Ben de burada duracağım başınıza. Sana güvenmiyorum Alican.
Niye ya?
Güvenmiyorum.
Ben bunu arayacağım.
Yok canım, bir şey demedim ki.
Hayır güvenmiyorum.
Hmm, peki tamam. Onunla oynayalım o zaman biz de.
Oynayın güzelce. Hadi bakayım.
Sen bunu oyna. Sen de bunu oyna.
Tamam, ben de bunu oynayayım.
Tamam o zaman siz oynayın, ben gidiyorum.
Tamam, görüşürüz, bay bay.
Hadi bak, yaramazlık yapmak yok.
Tamam, görüşürüz, bay bay.
Ecem.
Efendim.
İsterseniz ben mutfaktan sana abur cubur isteyebilirim.
Tamam, annen gittikten sonra bize abur cuburları getir, tamam mı? Tamam.
Ver ya öykümü verin. Ya ben oynayacağım. Ay çok güzelmiş. Aa, aa, çok güzel.
Pelinsu, Pelinsu.
Ne oldu?
Abur cuburları Öyküm getirecekmiş bize.
Ne?
Evet. Tamam, ses çıkarma, tamam mı? Onları da saklayalım o zaman daha sonra.
Tamam.
Sonra bize vermeyecekler, tamam mı?
Neyi saklayayım?
Abur cuburları.
Hmm. O zaman neyi saklayayım öykücüğüm?
Ha, nereye saklayalım? Bilmiyorum ki, Öyküm'ün odasını sen daha çok iyi biliyorsun. Nereye saklayabiliriz?
Yatağın içine
Yatağın içine olur veya yatağın arkasına mı saklasak abur cuburları?
olur.
Oradan yeriz, tamam mı?
Tamam.
İyi, hadi.
Bakın titizdim.
Wow, neler var burada? Çikolatalar var, bisküvitler var. Oo, çubuk kraker en sevdiğim. Aa, Pelinsu'nun en çok sevdiği çilekli kat kat var.
Ben bunu açayım.
Evet. Bunlar o zaman tek tek yiyelim, tamam mı?
Tamam.
Ama hepsini ben yiyemem. Saklayalım, olmaz mı Öyküm?
Olur.
Tamam mı? Ama annene söyleme, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hadi Pelinsu gel şunu sakla hadi.
Of, hadi yiyeyim ya. Canım istedi sen.
Neyse, yiyeceğini al, gerisini sakla, tamam mı? Dolabın altına sakla.
Aa, en sevdiğim de varmış.
Hmm.
Aa, en sevdiğim de varmış. Çabuk bunu yiyeyim da bunu saklayayım.
Tamam. Kat kat ye sen.
Hmm, çok güzel. Hmm.
Uf, Öyküm ya, hepsi de çok güzel gözüküyor ya. Pelinsu sen yemeye başlamışsın bile.
Evet, başladım.
Şimdi tüm abur cuburları yiyoruz ya. Peki annem fark ederse ne yapacağız? Öyküm.
Ama yiyeceğim.
Yiyeceksin de ya annem fark ederse ne yapacağız peki biz?
Bilmiyorum.
Hmm, hepsini arar şimdi o da bir de.
Ay.
Ne oldu?
Bunların sesi gelmiyor. Bir kontrol edelim. Önce bir bakayım abur cubur.
Ya Öyküm bir şeye geçti, mutfağa geçti biliyor musun? Elinde bir şeyle gidiyordu, ben anlamadım.
Deme ya. Uf, abur cubur kutusunu mu aldı yoksa?
Neydi ki acaba? Almamıştır ya Öyküm.
Almış olabilir. Gidelim de bir bakalım gel.
Uf, hepsini yediler mi acaba ya? Sonra karnları ağrıyor biliyor musun? Neyse yesinler de.
Vay, kızacağım artık ya. Bakayım almışlar mı abur cubur kutusunu? Kapının arkasına mı saklamıştım şuraya?
Cemal yok.
Almışlar mı?
Evet.
Kızalım.
Almışlar. Biliyordum var ya, Öyküm durmuyor.
Evet.
Öyküm çok yaramazlık yapıyor. Şimdi görür, kızacağım. Ne yapıyorlar burada? Pelinsu. Biliyordum işte ya. Ya ne yaptınız? Abur cubur kutusunu aldınız Öyküm'ün. Yaramazlar sizi. Aradım içeride yok. Tahmin ettim zaten. Öyküm'ü kandırdınız değil mi? Benim saf kızımı.
Hepsini yedik.
Ya ne yapacağız şimdi? Öyküm'ün abur cuburlarını bitirmişsiniz. Her gün bir tane yiyordu Öyküm.
Ama hepsini bitirmedik. Daha hepsini bitirmedik. Sakladık.
Sakladınız mı?
Evet.
Nereye sakladınız? Hadi söyleyin teyzeciğim.
Söylemeyeyim, söylemeyeyim, söylemeyeyim.
Hadi söyleyin teyzeciğim.
Söylemeyeceğiz, söylemeyeceğiz.
Söylemeyeyim.
Söyleyin lütfen. Hadi söyleyin. Öyküm her gün bir tane yiyor onlardan. Hadi lütfen söyleyin.
Tamam, söyleyeceğim.
Yaramazlık yapmayın. Hı.
Bu da varın arkadaşı var ya.
Ha. Buraya mı?
Da.
He. Aferin size ya. Tamam. O zaman ben bunu alayım, Öyküm yesin. Tamam mı? Neyse siz de onu yiyin. Alican'a da bir tane vereyim.
Ya Pelin Su ya, niye hepsini söylüyorsun ya?
Alican, sana bir tane verecektim, vermekten vazgeçtim.
Hayır. Hayır efendim ya. Niye hepsini veriyorsun ya?
Al, o da senin.
Hepsi bizimdi ama.
Tamam bak Pelinsu akıllanmış. Aferin teyzeciğim, seni sevmeye başladım.
Ah Pelin Su, ben seni...
Bundan sonra artık bize gelebilirsin, tamam mı? İzin veriyorum. Alican yok.
Ben küstüm. Ben gidiyorum.
Hayır, Alican yok. Alican yok.
Ben küstüm.
Hadi Alican, görüşürüz. Pelinsu'yla biz takılmaya devam ediyoruz.
Ben küstüm. Ben gidiyorum.
Hadi hoşça kalın.